Şimdi Muhammed kardeşim, hayırlı akşamlar tekrardan. Şimdi sen gel. Sen gel buraya. Şöyle bir beyaz çık dışarı. Şu bir. Şu iki. Çık çık dışarı. Şunu zaten biliyorsun. Dışarı. 3. Şu 4. Şimdi 4. Bir de bu var. Bir de bu var. 5. Bunların kanatlarını hep bağladım. Bantladım uçmasınlar diye. Bunlar sana geliyor Muhammed. Daha bunların yanına da ilave edeceğim kardeşim. Onları da ilave ettiğim zaman söyleyeceğim. Ondan sonra bunlar Ankara'ya doğru sana gelecek kardeşim, nasip olursa. Hayırlısı olur inşallah. Hadi bakalım.